Selamlar bropalar, ben Onur Naci Ozturkler. Bugünkü Premiere Pro dersimizde kaçıncı oldu bilmiyorum artık, sayamadım bir zamandan sonra. Bu dersimizde, yani bir önceki derste şunu yaptık. <clears throat> Evet, bir an boğazım gıcıklandı. Neyse, böyle geçiş efekti bir ses geçiş efekti bir geçiş efekti yaptık. Şimdi buna hem müzik hem logo ekleyeceğiz. Bu bir video olsun. Bu videonun üzerine hem video hem de işte hem logo hem de müzik nasıl ekleriz onu göreceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Bu videomuzu, iki videomuzu alıp birleştirelim. Sebebi hepsi birlikte olsun. Bu videoların sesi yok. Bu videoların sesi var. Bir önceki derslerden izlediyseniz zaten hatırlıyorsunuz. Bu iki videomuz sesliydi. Bu iki videomuzun sesi yoktu. Problemli videolarla çözüm üretmeye devam ediyoruz. Yani size hazır videolar getirmiyorum. Bayağı birinin sesi yok, biri 4K, biri bilmem şey. Hep problemli problemli yani üniversite hocası gibi. Sıkıntılı soru getirip çözüyorum. Evet, şimdi ilk önce şarkımızı atalım. İki kere tıklıyorum. Boş bir yere bakın. İki kere tıklayabilirim. Veya şöyle yapabiliriz. Masa üstüne geldikten sonra şuradan kurs materyalleri, normal müziğimiz var ya. Müziğimizi mesela Bouncy'yi çekip projemin içine atabilirim. Zaten en güzeli buydu. Import videosunda da gördük yani en güzel import içe aktarma videosunda da gördük. En güzeli bu şekilde. Çekip bırakma. Çekip bıraktık. Bir müziğimiz var. Bu tarz bir videomuz var. Çekip videomuzu bir tane boş bir kanala bırakmamız lazım. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Videomuzu çekip normal import bölümünden çekip herhangi bir ses kanalına bırakabilirsiniz. Bakın video kanalına bırakamazsınız. Ses kanallarına bırakabilirsiniz. Veya iki kere tıklayıp videoyu dinlediniz. Buradaki ses drag audio only'den aynı şekilde aynı işlemle atabilirsiniz. Veya ne yapıyorduk? Geliyorduk bir yerine. Mesela buradan almak istiyorduk. Ne yapıyorduk? I'ya basıyorduk. İşte son biraz ileri gidiyorduk. O'ya basıyorduk. Giriş çıkışını ayarladıktan sonra sesi çekip atabiliriz. Bakın bu kadarcık bir video olmuş oldu. Bu tarz işlemler yapabiliriz. Ben ne yapacağım? Hiç giriş çıkış ayarlamayacağım. Normal videomu buradan çekip en alttaki kanala bırakıyorum. Bak en altta kanal yok. Normalde bak A4 Master Volume. En altta kanal yokken çekiyorum. Alta bırakıyorum ve 5. kanal oluşturdum. Bunu neden yaptım? Ctrl Z yapayım. Çünkü videoma mesela yaklaşıyorum ben bazen. Bu videoyu çekip şuraya bırakıyorum ama belki de şu ikinci kanalda bir ses efektim var ve ben onu görmüyorum. Şöyle örnek verebilirim. Mesela bir ses efektimizi ikinci kanala, diğerini üçüncü kanala koyduk. Sonra bakın burada ses efektimiz var, unutmayın. Şu görüntünün altında Ses efektimiz var. Ben bu videoya yaklaştım. Müziğimi atmak isterken A2 yani ikinci kanala attıktan sonra ne yaptım? Uzaklaştım, bir baktım ses efekti yok olmuş. Neden? Çünkü az önce bunu yaptık. Çektik. Bakın sesimizin üzerine attık. O sesi yok eder. O ses oradan silinir. Yani bunun mantığı budur. Ses efektlerini o yüzden farklı kanallara koyarım ben. Mesela orada sadece ses efekti olur. Mesela A3'te sadece ses efektleri olur. A1'de sadece video sesleri olur. A2'de bilmem bir şey bir şey olur. Kafadan yine başka bir ses efektleri olur. Ben giderim müziği emin olmak için boş bir kanala atarım. Yani yeni bir kanal açıp onun içine atarım. Bakın bu şekilde uzaklaşayım. Bu tarz. Geçiş efektlerimizi de duyacağız artık, izleyelim. İlerliyoruz. Mesela bu videoların sesleri var. Bu videoların seslerini duymayacağız. Çünkü ilerideki videoların sesi yok. Altlarında ses dosyası yok. Bakın bütün sesler aynı anda oynuyor aslında. Mantığı budur. Peki biz diyoruz ki biz müziğimize, işte videomuza ses ekledik. Müzik ekledik. Ben videodaki bütün sesleri kapatıp sadece müziği duymak istiyorum. Bunun yöntemi nedir? Şimdi A5'te, A5 kanalımızda bir tane şu şekilde müziğimiz var. Bu müziğimizi M'ye basarsak, bakın kanalın üstünde mute track vardır. Mute track yani M'ye basarsak susturma işlemi yaparız. Bakın izleyelim. Bakın altta bir video var ama şarkıyı duyamıyoruz. Niye? Çünkü mute yaptık. O kanalı susturduk. Bakın o kanalı susturduk. Kaldırıyorum, artık duyabileceğiz. Bunu anladık değil mi? Mesela A3'e yapalım. A3'e mute track yaptık. Mute track yaptığım için artık bu kanaldaki hiçbir ses dosyasını duymayacağız. İlerliyorum, bakın ses efekti olmayacak. Bakın ses efekti olmamış oldu. İsteseydim şu mesela yapılabilirdi. Bu mantıklı olurdu mesela. A1'i mute'leyebilirdim. Bu şekilde asıl yani videoların seslerini duymazdım. Bakın artık videoların sesleri yok. Değil mi? Çok güzel. Peki yanında bir de S var. S nedir? Solo track. Solo track ne demek? Tek. Solo tek demek aslında. Yani büyük ihtimal öyle bir şeydir yani. Tam anlamını bilmesem de. Solo tek demek. Yani bunu mesela soloya bastığımda, şunu soloya bastığımda bu kanal haricinde tüm kanalları susturuyor. Yani bu solo şu demek. 1, 2, 3, 4. A5 harici bütün kanalları susturmak demek. Solo bu işe yarar. Bunu yapmak yerine, dördünde mute yapmak yerine soloya bastım. Sadece bu ses var artık. Bakın video sesi yok. İleri gidelim, ses efekti var mı bakalım.
Yok. Neden? Çünkü bu kanalı solo yaptım. Artık bu kanalda hiçbir işlem, bu kanal dışında hiçbir işlem yaptığım kanalı duymuyorum. Yani hiçbir ses olan kanalı duymuyorum. Bu şekilde seslerimizle oynayabiliriz. Videomuzu attık mesela veya şöyle yapabiliriz. Bunu daha önce de öğrendik. Sesin işte üstüne geldik. Mesela ağaç 2 sesin üzerine gelip volümü kısabiliriz. Mesela şurada keyframe'i kaldıralım. Umarım After Effects kullananlar varsa keyframe mantığını daha çok kavrayacaktır. Keyframe'i kaldırıyorum. Keyframe anlık animasyon yapmamızı sağlayan araçlar. Level dediği bölümden eksi 15 yaparsam asıl videomu, yani ağaç 2 olan videomu burada yazar zaten. Ağaç 2 üzerinde işlem yapıyoruz. Çünkü geldik bunun üzerine tıkladık. Ağaç 2 üzerinde işlem yaparken ağaç 2'nin sesini eksi 15 desibel düşürdüm. Normal, pardon, bypass açıkmış. Bypass'ı kapatmamız gerekiyor. Şunu da keyframe'den de kaldıralım. Şurayı sıfırladık. Bypass'ı kapattık. Şimdi eksi 15 desibel oldu. Bak düşük geliyor sesler. Sıfırlayacağım şimdi. Ses nasıl açıldı duydunuz değil mi? Aynısını burada yapalım mesela. Eksi 15 desibel. Gördünüz mü? Eksi 15 desibel bu videonun sesini düşürebilirim. İstersem bunu Window bölümünden Audio Track Mixer, yani bunu söyleyeceğim demiştim. Şimdi sırası geldi. Audio Track Mixer, bakın burada 5 tane kanal var. Audio 1, Audio 2, Audio 3, Audio 4, Audio 5. 5 tane kanal var. Bu ne biliyor musunuz? A1, bakın burada yazıyor. Bakın A1. Birinci ses kanalım. Audio 1. A2 yazıyor. Audio 2, A2. Yani burada 5 tane kanalım var. 5. de müziğim var ya. İşte bu A5'te müziğim var. Bu bizim mikserimiz. Mikserin ne olduğunu bilmeyenler Google'a yazsın. Müzik mikser falan yazsınlar. Bir tane alet vardır böyle. Böyle tuşları vardır buradaki gibi. Sesini alçaltıp yükseltiriz. Bak. Bakın burada çalarken mesela müziğin seviyesini duyuyorsunuz. A1'de de sesin seviyesini duyuyorsunuz. Mesela ben videomu çok yüksek buldum. Bir konuşma yapıyorum. Altına ses videomu koydum. Ses dosyamı koydum. Bunu nasıl düşürürüm? Bu şekilde düşürürüm. Altta çok hafif müzik dönüyor. Çünkü eksi 23 yaptım bu kanalı. 0 yapalım. İstersek az önce mesela ağaç 2'nin sesine Effect Controls'ten biz eksi 15 desibel yaptık ya, bunu 0 yapalım. Videomuzun sesi normal olsun. İstersek Track Mixer'dan bunu eksi 19 yaptık mesela. Hem ağaç 2'nin sesi hem de ağaç 1'in sesi eksi 19.1 desibel düştü. Neden? Çünkü biz A1 kanalını, A1 katmanını kıstık 19 desibel.
Hani mantık budur. A1 kanalının sesiyle oynadık. Bunun veya bunun sesiyle değil. A1 kanalının sesiyle. Ama müziğimizle oynamadık. Müziğimiz sıfır. İstersek müziğimize tıklayıp Effect Controls'ten ayarlayabiliriz volume bölümüyle. İster Track Mixer. Ama en güzeli Track Mixer. Yani bir kanalla oynamak her zaman daha rahat. O yüzden benim her zaman bu Audio Track Mixer'ım açıktır. İstersem Audio Clip Mixer dediği bir şey var. Burada da tek tek oynayabilirsiniz ama bu biraz daha karışık gelir size. Bu track daha iyi. Track'tir bunlar. V1 bir track'tir. Video track'tir. Bu V2 bir video track'tir. V3 bir video track'tir. Aşağı iniyorum. A1 bir audio yani ses track'tir. A2 audio track'tir. A3 audio track'tir. Ha bunları açmanın yolu var. Mesela burada boş kısımlar var ya, boş kısma sağ tıklayıp add track diyebiliyorsunuz. Bunu nasıl yaparsınız mesela? Şuradan V3'ün üzerine gelip add track dediğinizde bakın bir tane video track oldu şurada. Az önce boş bir yere tıklayınca olmadı. Çünkü burada diyor ki add tracks açıl. Yani sen diyor ne eklemek istiyorsun? Kaç tane ses işte video track'i? 3 tane video track ekle. 5 tane audio track ekle. Hop alta 5 tane audio track ekledi. Üstü 3 tane video track ekledi mesela. Ctrl Z yaptım, geri aldım. Buradan tuşlarımı görebilirsiniz. Bu şekilde ayarlar yapabiliriz. Çok güzel. Şimdi sesin mantığını anladık değil mi? Track mixer ses. Bunun aynısının video hali yoktur. Yani V1'in videosunu işte kısayım mısayım öyle bir ayar yok. Öyle bir ayarı kafanıza takmayın. Sadece bu track mixer'ı sesin ayarlamaları için kullanacaksınız. Bu aklınızda bulunsun. Şimdi ikinci bölümümüze geçiyoruz. Bu videonun ikinci konusu aslında farklı bir videoda olabilirdi de çöplüğe çevirmeyeyim dedim. Bir videoya nasıl logo ekleriz? Şimdi dosyalarıma geliyorum. Kurs materyalleri, fotoğraf diyorum ve burada bir tane logom var. YouTube logosu. YouTube logosunu buradan proje bölümüne, bakın burada ses efekti falan attık ya. Buradan proje bölümüne çekip bırakıyorum. Ne yaptım? YouTube logomu içeri aktardım. Şimdi YouTube logomu alıp herhangi bir kanala, yani genelde, tabii ki genelde değil, bir videonun olmadığı, yani buraya atarsanız ne olur? Videomuzun üzerine atmış oluruz. Oradaki video yok olur. Bakın. Bakın oradaki video yok olur. Onu istemiyoruz. Üstüne atıyoruz. Bakın PNG uzantılı bir dosya olduğu için logomuzun arkası transparan. Siz de bir logo istiyorsanız YouTube logo PNG yazın. PNG, PNG. Bunu yazdığınızda logosu, işte logo böyle çıkacaktır. Şimdi burada bizim logomuzu attıktan sonra Selection Tool'da istediğimiz gibi ileri, geri, aşağı track, yukarı track, bir üst track, bunlarla oynayabiliriz değil mi? Video 3'e attım. V3 track'ine. Şimdi sağından tutup uzatıyorum. Sağından tutup uzatınca ne yaptım biliyor musunuz? Video boyunca logomu ekrana koydum. Bakın geziyorum. Bu video var.
Ne diyorduk? Video 3'te, video 1'de ne varsa en üstte o görünür. Biz buraya YouTube'u PNG olarak attığımız için arka planda transparan olduğu için alttaki videoyu görebiliyoruz. Ama mesela şurada arkası transparan olmayan bir video var. Onu aldık, YouTube'un üzerine attık. Bakın hiçbir şey görmedik. Sadece ablayı gördük. Ctrl Z yaptık. Bakın gitti. Oraya gitti. Geri aldık tüm görüntümüzü. Çünkü arkası transparan değil. YouTube arkası transparan. Neyse bunu bayağı yavaş anlatıyorum bu şekilde de umarım faydalı oluyordur veya sıkılmıyorsunuzdur. Bilenler sıkılıyor olabilir. Neyse logomuzun track kısmında 3'e koyduk. Logomuzun üstüne tıklayıp Effect Controls'e tıkladıktan sonra Motion bölümü var. Motion bölümüne tıklayın. Bakın burada bir tane açılacak. Anladım. Bunu daha önceki derslerde gördük zaten. Artık aşinasınızdır. Üstüne tıkladıktan sonra Effect Controls, Motion'a gelince boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Bakın. Küçülttünüz, büyüttünüz. Bakın hiç görüntünün boyutu da bozulmuyor. Çünkü Uniform Scale dediğimiz bir bölüm vardı hatırlarsanız. Onu seçmediğimiz için videomuzun boyunu buradan ayarlıyoruz. Üstüne tıklayıp şuraya geliyorsunuz. En ortaya gelmeyin. En ortada Anchor Point var. Şimdi Anchor Point'in de ne olduğunu anlatacağım. Şimdi buraya getirdik, koyduk. Ortadan çekmeyin. Sağdan soldan çekin. Şu noktaya bak, bu olmasın. Şu an faremin üzerindeki logo olmasın. Şöyle çekin. Köşeye bırakın. Peki bu şekilde bıraktık. İzleyelim. Bu tarz videomun üzerine bir logo geçti. Peki şimdi sıradaki konumuza geliyoruz. Anchor Point nedir? Şimdi geldik. Buradan logomuzu ortaya aldık. Bakın şimdi ortada bir tane Anchor Point çizgisi var. Yani siz bunun Anchor Point olduğunu bilmiyordunuz, artık biliyorsunuz. Bakın şunu oynattıkça sol tarafta bakın Motion'ın altında bir Anchor Point var. Bakın onu oynattıkça nasıl değişiyor görüyor musunuz? Bakın Position ve Anchor Point oynuyor. Peki bu ne işe yarar? Siz getirip Anchor Point'i mesela sol üste koyarsanız, bakın fareme bakın şimdi, ekrandaki fareme bakın. Sol üste koyduk videomuzun sol üstüne. Şimdi bu videonun işte bu logonun rotasyonuyla oynarsanız merkez noktası orada olduğu için bakın orada oynayacak. Etrafında o şekilde dönecek. Bir animasyon yaparken bu bizim çok işimize yarıyor. Veya getiriyoruz anchor point'ini aldık, U B'nin üzerine koyduk. Artık B'nin üzerinde dönecek. Bakın merkez noktası B olduğu için görüntü B'nin üzerinde döndü. Bunu bir çark işlemi olarak düşünün. Yani zaten böyle düşünüyorsunuzdur diye umuyorum. Peki bunları nasıl sıfırlıyoruz? Rotasyona geliyoruz. Parametreyi sıfırla diyoruz. Reset parametre. Anchor point'e geliyoruz. Reset parametre. Position'a geliyoruz. Reset parametre. Scale'e geliyoruz. Reset parametre mesela. Sıfırladık. Sonra geldik bunu hızlıca geldik köşeye koyduk.
Tekrar yapalım. Delete yaptık. YouTube logomuzu attıktan sonra video 3'e bıraktım. Sağından tutup çektim, uzattım ve videoma tıkladım. Effect Controls'te videom açıldı. Motion'a tıkladım ve ayarlarıyla oynadım. Küçülttüm. Buraya koydum. İstersek bunu ortaya da koyabilirdik. Sağ üstte de koyabilirdik. Sol. Ama genelde sağ alt daha uygundur diye düşündüm. Buraya kendi logonuzu da PNG olarak çıkarıp aktarabilirsiniz. Evet bropalar, ses ve logo ekleme olayını da bu şekilde çözmüş olduk. Umarım müziklerinizi ekleyip logolarınızı ekleyebiliyorsunuzdur. Unutmayın, bunlar basit dersler. Yani hepsi basit aslında. Ama bunlar basit dersler. Bunları kavramanız önemli. Altyapınızı sağlam oluşturun. Ondan sonrası çorap söküğü gibi gelecek. Çok basit bir program. Gerçekten bir ay uğraşan insan için çok basit program ve bir ay bir programı öğrenmek için hiç zaman değil yani. Hiçbir şey değil. Ve bunu öğrendikten sonra istediğiniz gibi YouTube videosu çekebilirsiniz, montajlayabilirsiniz. İstediğiniz YouTube videosunu montajlayabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Şimdi konumuzu kapatıyorum. Çok uzatmadan videomuzu kapatalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere bropalar. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Bay bay.